YouTube'da EKTV'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Haftanın ve ayın siyasi, ekonomik gelişmelerini, gündemlerini konuşmak üzere Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker'le birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Cem Toker.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sayın Toker, geçtiğimiz haftalarda Merkez Bankası'nın yeni başkanı ve yardımcısı kameraların karşısına geçti ve dedi ki, özellikle de yardımcısı Cevdet Akçay'ın cümlesi, 7 aydır kopan linkleri ihdas etmeye çalışıyoruz. Sizce başarılı olurlar mı? O kopan linkler tekrar bağlanır mı?
Hocam her şey Erdoğan'a bağlı. Boşuna tek adam rejimi demiyoruz. Onun kafasında ne geçiyor onu okuyamıyoruz. Bir gün siyah dediğini öbür gün beyaz diyor. Yani o kadar zor ki bir öngörüde bulunmak. Mehmet Şimşek de göreve geldiğinde irrasyonel politikaları bırakacağız gibilerden bir laf etmişti. İrrasyonel akla dayanmayan demek. Yani öbür taraftan bakarsanız aptalca politikalar. Öte yandan bir siyasetçi miting meydanlarında ekonominin sorumlusu benim ben diye bağırıyordu. Demek ki bu irrasyonel politikalardan Erdoğan sorumlu. Bunları bıraktı mı bırakmadı mı bilmiyoruz. Ama bazı, yani şöyle diyorum ben aslında başhekim aynı, işte doktor değişiyor. Ama başhekim tedaviyi değiştirmeye izin verecek mi vermeyecek mi? Bugün hiç hak etmediğimiz bir kriz yaşıyoruz. Ekonomi bilimi de tıp bilimi gibi. Erdoğan yıllarca örneğin şeker hastasına tatlı ye şekerin düşer diye tedavi uygulamaya çalıştı. Onun da bedelini Türk milleti fazlasıyla ödüyor ama ders almıyor Türk milleti. 14 Mayıs'ta 28 Mayıs'ta tamam reis senle devam dedi. Doktor da ısrar etti. Yani annenizi, çocuğunuzu, bir yakınınızı böyle bir doktora götürseniz, doktor da böyle bir tedavi önerse bir daha kapısından içeri girmez, yüzüne bakmazsınız. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar enflasyonu kontrol altına alacaklarını söylüyorlar. Ama sadece ve sadece talep enflasyonuna odaklanmışlar. Talep enflasyonu dediğimiz şey sokaktaki adamın cebinde 100 lira fazlası varsa gidip marketten bir şey alıp eve stoklaması demektir. Yani yarın daha pahalıya alacağım, yarın 100 liramla bu parayı, bu ürünü alamayacağım, şimdiden alayım demesi. Şimdi siz kendinizi bir üretici yerine koyun.
Şimdi bir ürünü yapıyorsunuz, bir bardağı yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. 5 diyorsunuz, kapış kapış gidiyor. 6 yapıyorsunuz, kapış, baktınız kapış kapış gidiyor. 7 yapıyorsunuz, 8 yapıyorsunuz. İşte talep enflasyonu budur. Mal sattıkça siz de fiyatı arttırıyorsunuz tabii ki. Ama bunun önüne geçmek için Mehmet Şimşek de şöyle söylüyor. Sıkı para politikası ve iç talebi kısmak. Bunlar benim sözlerim değil. Ekonominin başındaki adamın sözleri. Ama bunu şeyden yapacaklar, seçimden sonra yapacaklar. Buna benzer bir tweet attım. Erdoğan 31 Mart'a kadar verecek de verecek. 1 Nisan'dan sonra Mehmet Şimşek alacak onları. Erdoğan'ın verdiklerini Mehmet Şimşek alacak. Nasıl alacak? Geçen sene yaptığı gibi ÖTV zammıyla alacak, KDV zammıyla alacak, motorlu taşıtlar vergisini 2 kere alarak alacak. Yani mesele milletin cebinde para bırakmamak. Ama bu sorunu çözüyor mu? Çözmüyor. Çünkü bir de maliyet enflasyonu denilen şey var. O da işte vergilere zam. Ocak ayında niye yüksek çıktı enflasyon? Çünkü yılbaşında yapılan zamlar, vergi zamları, harçlar, şunlar bunlar hepsi şu Ocak ayına yansıyor fiyat artışlarını. Bir sorunu, çok büyük bir sorunu daha var Türkiye'nin. O da bütçe açığı. Yani 88 milyar dolara denk geliyor Türk lirasından doları. Türk lirasından anlamıyor millet artık 2,5 trilyon deyince bir şey ifade etmiyor. Ne kadar büyük bir rakam olduğunu millet belki tam anlayamıyor. Onun için 88 milyar dolarlık bir bütçe açığı Türkiye'yi bekliyor. Bu bütçe açığını da ya borçlanarak ya para basarak, karşılıksız para basarak bir kısmını karşılayacaklar. Bu da enflasyonu körükleyecek bir şey. Bir şey daha söyleyeyim, son bir şey daha söyleyeyim. Sadece şimdi hep enflasyona odaklanıyoruz. Ama seçimden sonra bu yaz, bu sonbaharda işsizliğe odaklanacağız. Çünkü sıkı para politikası demek, millete alışveriş yaptırmayacak kadar para bırakmayacağım cebinde demek, kredi kartlarının harcamalarına sınırlama getireceğim demek, esnafın siftahsız günler bekliyor demektir. İnsanların çoluğuyla çocuğuyla bu yaz tatile gidememesi demektir. Dar gelirli bir kişinin evindeki buzdolabı bozulsa gidip buzdolabı alamıyor olması demektir. Şirketler de para kazanamayınca ne yapacaklar? Eleman çıkaracaklar. İşler yavaşlayacak. Yani ekonomide frene basıldığı zaman doğrudur. Enflasyon biraz düşer ama onunla beraber işsizlik fırlayacak demektir. Millet alışveriş yapmazsa devletin vergi gelirleri düşecek demektir. Bu vergi bütçe açığını daha da arttıracak demektir.
Devletin kasasına millet benzin alıp tatile çıkmazsa devletin kasasına o kadar KDV, ÖTV girmeyecek demektir. Bu bütçe açığını karşılamak için de karşılıksız para basınca enflasyon kolay kolay önlenemeyecek demektir. Özetle tünelin ucunda ışık görmüyorum efendim.
Seçimden sonra tufan var diyen ekonomistlerle hemfikirsiniz.
Kesinlikle hemfikirim.
Bunu anlıyoruz.
Tabii şöyle söyleyeyim, acı çekmeden bir çıkış yolu yok burada.
Peki sizden?
Hani İmamoğlu kazansa da yok, Kurum kazansa da yok, Mansur Yavaş kaybetse de yok. Bu şöyle bir şey. Yani Erdoğan'ın ekonomik politikası bize yıllarca günde 3 paket sigara içirdi. Ciğerler katran oldu. Benzetmeli konuşuyorum. Yani sigarayı bıraktık diye bir ayda, 6 ayda, bir senede ciğerler temizlenmeyecek. Bunun acısını, bedelini Türk milleti zengin de ödeyecek, fakir de ödeyecek. İşte zengin daha zengin oluyor, fakir daha fakir oluyor. O jargon da benim açımdan geçerli değil. Fakirin fakirlikten uykusu kaçacak geceleri. Zenginin önünü görememekten uykusu kaçacak. Paramı nerede değerlendireyim, nereye koyayım diye, yatırım yapayım mı yapmayayım mı diye uykuları kaçacak. Onun için şey yok, böyle kolay çıkış yok bu cendereden. Çünkü 10 sene sürdü bu noktaya gelmemiz. Sinyalleri veriliyordu, uyarılar veriliyordu ama Erdoğan inat etti. Nas mas diye faiz sebep enflasyondur sonuç şeyi en az 6-7 senedir uyguluyor bu kafayı. Dolayısıyla buradan kolay çıkış olmayacak ve katılıyorum, seçimden sonra çok zor günler bekliyor Türkiye'yi.
Peki iyileşmek için yine acı ilaç mı içeceğiz ve yine fakirler mi içecek bu acı ilacı?
Dediğim gibi herkes içecek ilacı ama tabii fakir, en çok dar gelirliler etkilenecek bu acı ilaçtan. Ben şunu her zaman iddia ediyorum, farklı ortamlarda da dile getiriyorum. Keşke IMF'ye gitseydik. IMF, <laughs> ben hatırlarım 70'lerde 80'lerde falan IMF kemer sıktırırdı, belinizi sıkardınız. Ama seçimden sonra politikalar Türk milletinin boğazını sıkacak.
Hı.
Nefes alınmayacak derecede boğazını sıkacak. Bir dezavantajı daha var milletin. Milleti bekleyen bir zorluk. Önümüzdeki öngörülebilir 4 sene içinde öngörülebilir gelecekte seçim yok. O zaman sık boğazını, sık boğazını durumu düzeltelim ki 2028'de işler düzelmiş olursa nispeten daha rahat bir seçime gideyim diye. Yani caydırıcı bir seçim yok. Erdoğan'ı dizginleyecek veya bugün yaptığı gibi işte emekliye 3.000 lira, asgari ücreti 17.002 lira falan. Bunları yapmasına gerek yok çünkü oya ihtiyacı yok.
Peki bu seçimden sonra bir referandum gündeme gelir mi?
Referandum gelebilir tabii. Anayasa retoriğini sık sık kullanıyorlar. Beni şaşırtmaz ama referandum bir seçim değil tabii. Orada her zaman her referandumda kullandığı algı yönetimini kullanır. Elindeki medya gücünü kullanır. Yani size sokağınızın köşesindeki ilkokul mezunu olmayan simitçi bile anayasanın ne kadar önemli olduğunu, anayasa hukukunu anlatır falan. Erdoğan'ın o gücü var. Yani Erdoğan götürdüğü her referandumu kazanır. Elindeki bu medya ve algı yönetimi gücüyle ve devletin bütün kaynaklarını kullanma gücüyle. Dolayısıyla Erdoğan'a 6 ay verin. Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Referanduma götürse ondan da evet haklı reis çıkarır. Bu kadar büyük bir gücü var.
Yıl sonuna doğru o bahsettiğiniz boğaz sıkan kriz yaşandığında bir erken seçim gündeme gelir mi? Ya da hadi millete soralım o zaman, sineyi millete dönelim denir mi?
Yok, hiç sanmıyorum. Kim verecek? Meclis mi alacak kararı? 5 seneliğine seçilmiş adamlar 2028'e kadar maaşı garantilemiş insanlar mı sineyi millete dönelim de erken seçim yapalım diyecek? Erdoğan erken seçime giderse zaten tekrar aday olma. Hani onu da kitabına uydurur belki ama böylesine ağır bir ekonomik krizde niye erken seçim istesin ki? Onun için Türk milleti yandı. 2028'e kadar Mayıs 23'te attığı oyun bedelini ödemeye devam edecek Türk milleti.
Ekonomiyi anlamak için genelde dolar TL'ye bakarız, dolardaki hareketliliğe bakarız. Daha doğrusu Türk lirasının değer kaybına bakarız. Dolar şimdi 30.70'lerde, 30 lira 70 kuruşlarda, 31 lirayı test ediyor. Sizce seçimden sonra kaç lira olur dolar?
Valla bir rakam veremem ama iner mi çıkar mı? Yani Türk lirası değer kazanır mı, değer kaybeder mi dolara karşı bir başka deyişle? Onu öngörebilirim ama rakamını veremem. Şimdi doların da Türk lirasının da değeri ona olan talep ve arz belirler. Ama şöyle söyleyeyim, Türk lirası neden değer kaybeder? Kimse cebinde TL taşımak istemiyor böyle enflasyon döneminde. Herkesin cebinde mutlaka dolar var, euro var veya alternatif yatırım araçlarına geçiyorlar, gidiyorlar. Dolayısıyla Türk lirasına olan talep yoksa, öte yandan böylesine devasa bir bütçe açığı varsa ve kamuda tasarruf denilen şey sadece lafta kalıyorsa, itibardan tasarruf olmaz, ihtişam, şatafat, Ankara'nın israfı devam ettiği müddetçe, bu dev bütçe açığı büyüdüğü müddetçe piyasaya karşılıksız TL sürülecektir. Para basılıp.
Hamsi bollaştığı zaman hamsiyi bedava verirler ya da <laughs> 3-5 liraya kilosunu satarlar ya da tarlaya gübre olarak dökerler. Türk lirası da o şekilde. Venezuela bolivarı gibi enflasyon fırlamış ama işte peynirin kilosu bilmem kaç bin bolivar. Dolayısıyla Türk lirası bollaşınca, Türk lirasının değeri kaybedince doğal olarak dolar daha değerli görünür. Öte yandan Türkiye'nin 220 milyar dolar para bulması lazım. Sadece dış borç için bu sene. Para da gelmiyor, yatırım yok. Çünkü Erdoğan yönetimine güven yok, anayasa yok, adalet yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uyacağım diye taahhüt etmene rağmen uymuyorsun. Öngörülebilirlik yok. Her şey bir adamın iki dudağının arasında. Hatta bir kararname mi yasa mı ne geçirdiler? Dolardan kazandığın o getiriye istediği kadar vergi koyma yetkisi falan var <laughs> Erdoğan'ın. Yani bütün bunları alt alta koyunca yine tıpla karşılaştıralım. Hastalığın devam edeceği ve düzelmeyeceği, ağırlaşacağı, semptomların artacağı görüntüleri var. Bütün bu çerçevede de ben dolar nereye kadar çıkar, Türk lirası nereye kadar değer kaybeder bilmiyorum ama kesinlikle kaybeder.
Rusya'daki gibi 1 dolar 100 TL olur mu? Olursa milletin umurunda olur mu?
Geçmişte 1 dolar milyon TL oldu. Yani bunun dibi yok, sonu yok. Yine yüksek enflasyon, Arjantin'e bakın, Venezuela'ya bakın. Onların 3 haneli enflasyonları var. Paralarının ne hale geldiğine bakın. İşte şimdi görüyorum madeni beşlikler bası, 5 liralıklar çıkmış piyasaya. Seçimden sonra kesinlikle 500'lük banknot ve 1000'lik banknot çıkacak. Bunun sonu yok. 100 de olur, 1000 de olur, 10.000 de olur. Türkiye bunları yaşadı. Milyon da olur. Sonra sıfır atarlar falan. Vay ne büyük iş yaptık bak ekonomiyi düzelttik diye de kendi seçmen kütlelerine pazarlarlar bunu. Dolayısıyla ben evet Türk lirasının değer, bütün göstergeler Türk lirasının değer kaybedeceğini gösteriyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Cem Toker. Bu değerli yorumlarınızı, bilgilerinizi bizlerle EKTV izleyiciyle paylaştığınız için efendim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşın. Kanalımıza abone olun. Hemen belirtelim. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.